Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> şey set açacağız. Arkamızda gördüğünüz gibi kocaman. Evet, şunu şimdi paketten çıkaralım. Evet, birazcık paketi yırtılmış ama yapacak bir şey yok. Şimdi şuradan başlıyorum. Siz çekeyim. Çek. Kanalım var. Şimdi buradan açıyorum. Öbür taraftan açmama gerek yok arkadaşlar. Açtım. <gasps> Evet. İstediğim set. Evet. Paketi yırtacağım bana. Bay bay güzel paket. Umarım bir şeyler düşmemiştir. <gasps> Arkadaşlar şuna bakın. Şuna bakar mısınız güzelliğine ya? Bir şey düşmüş mü bakayım? Arkadaşlar bir şey diyeceğim. İstediğimin kartı çıktı ya. Çok arkadaşlar diyelim. Şimdi buradan evet. Şu an şuradan açtım. Şimdi yanı var. Açamamışım. Bir dakika. Hı. Ay şöyle. Evet arkadaşlar açtım. Hmm, bakalım yanında falan var mı şurada? Neyse. Şimdi açalım. Bence yoktur. O kadar büyük ki elim bile sığmıyor. Şuradan açsam. Şöyle yapacağım mecburiyetten. Geldi. Minnoşlarım buraya gelin. İlk önce eşyalardan başlayacağım. Ha arkadaşlar bir de şu arka planı da almak istiyorum. Şöyle. Bir dakika alıp geldim. Oo, arkadaşlar bu sefer manisi farklı çıktı. Evet, parası böyle pembe çıktı. Roblox kodu. İsterseniz oynayabilirsiniz eğer bilgisayarınız varsa şöyle koyalım. Bu arada bize bu çıktı. <gasps> Çok güzel. İstediğim kart çıktı ya. Çok tatlı bunun kafası. Neyse kafası şöyle yapalım. Neyse arkadaşlar. Şimdi ilk önce eşyalarımdan başlamak istiyorum. Şöyle. Ay, ben başka bir şey açacağım. O kadar heyecanlıyım ki ilk önce şundan başlayacağım. Açtım. <gasps> Arkadaşlar böyle bir taram olmamıştı. Şuna bakar mısınız? Çok güzel. Banyo setine aşık oldum resmen. Bir tek bundan kalmıştı. bin T L'ydi. Evet şöyle tırtıklı. Ee, daha sonra şunu açacağım.
Birazcık kafam gözükebilir. <laughs> Fışkırdı. Şuna bakar mısınız? Çok tatlış. Çok sevimli. Tam minişlere göre. Merhaba kuzen. Merhaba. Ve arkadaşlar o kadar ağır ki birazcık ağır yani. Hmm, şimdi buraya açacağım. Birazcık ses çıkabilir. Ay, ay arkadaşlar o kadar korktum ki. Ve böyle de bir şeyimiz. Kurutma makinemiz. Bence çok tatlı. Şöyle yapalım. Bence çok tatlı ki minişler için şöyle koyalım eşyalarını şuraya. Bence bu seti siz de alın, ailenize giyin. Uygun bir set. bin T L'ye aldık ve fiyatını da zaten söyledim. Şuraya koydum arkadaşlar seti. Geldik diş fırçasına mı diş macunu mu bu ne bilmiyorum. Birazcık yakınlaştırayım görmeniz için. Ben çıkarayım. Arkadaşlar çok tatlı. Diş fırçası mı ne? Şuna deneyelim. Bu sefer ikiye. Aa, bakar mısınız? Bu diş macunu herhalde diş fırçası bilmiyorum. Şuraya koydum. Geldik şeyimize. Ördeğimize. Ördek umarım kolay çıkar. Ördek o kadar zor çıkıyor ki. Açıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar çıkarttım. Ördek çok tatlı. Birazcık fazla sürdü ama yine de yakındı. Geldik en son şeyimize. Eşyamıza. Hmm, ne yapacağım? Ha, şunun bağlama şey varmış. Şunu çekeyim. Zaten makas aldım arkadaşlar. Ha, döndürelim. Açtım. Ay açamadım mı? Ya niye bu kadar şey yapıyorsunuz ya? Bir dakika. Burasını da bağlamışlar. Bir de arkadaşlar ben açıp geliyorum. Evet arkadaşlar açtım. Şimdi küveti çıkaracağım. Şuraya bakalım küvet. Aa arkadaşlar buna bağlı mı yoksa? Değil değil. Şöyle arkasından atmak zorundayım. Yani ne yapacağım? Buna da yine açıp geliyorum. <laughs> Evet arkadaşlar açtığımız gibi e, evet arkadaşlar e, şey açtığımız gibi bir de şunun şeyi var. Şunun şeyini koparacağım mecburiyetten. Neyse boş verin. Ama arkadaşlar küvet sandığımdan da darmış. Şuna bakar mısınız? Neyse geldik minişlerimize. Kafalarına bakar mısınız? O kadar sallanıyorlar. Ee, ilk önce ben şeyden başlamak istiyorum. Ee, şunlar. Şörtleri en sona bırakacağım. Şimdi bunu düğüm yapmışlar. Bir dakika.
Ben bunu makasla açmak zorundayım. Çünkü çok kötü bağlamışlar. Ne yapmışlar arkadaşlar bu işe? Kuyruğunu da mı bağlamışlar? Düğüm yapmışlar. Ha tamam. Şu kenarlarından keseceğim. Ne yapacağım bilemiyorum. Neyse arkadaşlar <clears throat> şey ben açamadım. Neyse bir dakika. Arkadaşlar hemen düğümlerini açıp geliyorum. Evet arkadaşlar çıkarttım. Çok zorlandım. İlk önce şunda, bunu en son çıkarttım. Arkadaşlar şunun kafasına bakar mısınız? Bir şunun kafasına bakın, bir bunun kafasına bakın. Çok küçük. Neyse biz minişlerimizi tanıtalım. İsimleri ne olsun? Şöyle bu. Ve oynatımı çok güzel, tatlı. Şöyle bayağı güzel. Ama kafası çok büyük. Ay küçük. <laughs> Bu da tatlı. Evet arkadaşlar bu da böyle bir miniş. Ama bunun kafası çok küçük. Bakar mısınız? Neyse bunu da koyalım. Sonu ben demek istiyorum. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.